Gündemde tutulan anayasa değişikliği Türkiye'de yaşadığımız sorunları çözme amaçlı mı, yoksa Türkiye'de yeni bir sayfa açılırken şu an hiç öngörmediğimiz bambaşka sorunlara sürüklendiğimiz konusundaki görüşlerimi kısaca özetle size aktaracağım. Anayasalar neden ve nasıl hazırlanırı bir cümleyle ifade edersek, anayasaların ortaya çıkış nedeni bir, iktidarları sınırlandırmak, iki, temel hak ve özgürlükleri, kişi hak ve özgürlüklerini düzenleyerek güvence altına almak. Tarihte hep böyle, ortaya çıkışı böyle, Türkiye'de de geçmişte de ortaya çıkışı böyle. Bu yönüyle baktığımızda Türkiye'de belki anayasacılık hareketleri özellikle çok partili siyasal yaşama geçildikten sonra hep darbe süreçleriyle bu düzenlemeler gerçekleştirildi. Bu anlamda istediğimiz serbest ve özgür ortamda yapılmadı ama hiçbir zaman anayasa değişiklikleri ve düzenlemeleri gizli hazırlanmadı. Demokrasi dediğimiz sistem açıklığı en temel ilke olarak benimseyen bir sistem. Her şeyin tartışılması gerektiğini, ortak aklın bulunması gerektiğini, çoğulculuğa değer veren bir sistem, kurucu değerleri esas alarak bunu yapan bir sistem. Ancak bu anayasa değişikliğinde en çok dikkat çeken bir konu olarak anayasa değişikliği hazırlandığında bu hazırlık süreci gizli olarak yapıldı ve ülkede hiç kimse bu sürecin neden gizli olduğunu hem tartıştırılmadı ve bir anda İktidar Partisi milletvekilleri bile neyin altına imza attıklarını bilmeden Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir anayasa değişikliği sunuldu.